Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dynamike ile birlikte müthiş bir şekilde kupa kasacağız. Umarım güzel bir video olur. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın ve abone olup bildirimleri açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz deyip savaş topuna başlıyoruz. Ben size bir şey diyeyim. İçlerinden geçeceğim. Bu arada oyunu fazla iyi oynamıyorum. Çünkü o kadar iyi oynayacak kadar oynamış değilim. Ama az çok biliyoruz oyunu he. Ne oldu lan? Ne oldu? El Primo ne oldu? Hop. Bak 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 bak. İyiydi şimdi. Şimdi şunu atıyoruz arkadaşlar. Bak şunu atıyorsunuz. Öldü o. Kardeşim. Aa, bu ne? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Yeme gol yeme. Uzaklaştır kardeşim. Uzaklaştırsanız mı artık ha? Ne yapıyorsun lan? Hadi. Çok yanlış bir hamle yapmış olabilirim. Ama bak bak şimdi izleyin. Hop, bam bam hop. Tekrar atıyorsun. Bak bu sefer öldü o. Hadi bakayım sana. Hadi. Hadi bakayım hadi. Bombacı baba. Ne oldu lan? Bu arada biliyorum topu şey yapmaları lazım ama benim canım az ve ben top götürmeyeceğim. Çünkü benim amacım top götürmek değil. Koruyoruz yani, anlatabiliyor muyum? Hadi bakayım. Herkes elmas kapmacı oynar, baba gol atar hadi. Bunlar tekrar oynamaz ya, bunlara güven olmaz. Baba gol atıyor. Baba gol. Bu el. O kaç takımda? Tamam. Şimdi bakın hop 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 bitti. O bitti. Öldü o. Hop öldü. Bakalım bak bak bak. Kim o? Aa, bu ne öyle? Kardeşim. Lan oğlum. Bak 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 bak. Ya what the fuck is yani ya. Hadi bakayım. Baba uzaklaşıyor. Gol atmaya gidiyor. Kale boş. Hayri. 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 Ananı satayım. Ananı satayım. Gol. <laughs> Ananı satayım. Şanssızlık, şanssızlık bala biraz da. Like boss. Öldü. Adam olacaksın kardeşim. Dynamike al sen şunu. <clears throat> Rus. Rush bir. Rush keeper. Rush keeper. Lan ne yapıyor lan bu? Kafayı yemiş. Bizim adam niye gol atmadı? Oğlum dalga geçmeyin. Maçı yeneceğiz. 60 canlı oynuyorum. Haydi 60 canlı oynuyorum ya. Öldü. 60 canlı oynuyoruz biz burada. Biz burada, biz burada. <clears throat> Lan bombayı attık boşuna ya.
Kardeşim beni bir bırakın. Beni bir bırakın lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada gol atmadı. Geri zekalılık yapıp atmadı orada. Ne oldu? Öldü. Yeah. Demir adamsın Demir, sen adamsın. Müthiş oynadı var ya. Müthiş. Öldürüyoruz, tokatlıyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Pamuk sokan Berk istek attı. Berk'e gittik. Hadi bakayım. Net bu arada aldık ha. Bu karakterlerle imkansız bir şey almaları. Bak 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 iyice şimdi buraya 2-3 tane bomba atıyorsun abi, bitti. Olay bitti abi. Bitti. Bir de bizim pıs pıs yapan var. Üf. Bak bak bak. El Primo ne? Ne El Primo kim oğlum? El Primo kim? <clears throat> Bak bak hop. Flash mısın? Aa, Flash'ın önüne niye böyle şimdi internet gitti benim? Hop kardeşim o al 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 al. At, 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 at. Gole gidiyor. Baba gole gidiyor. Baba baba baba. Ananı satayım. Öldü. Öldü ya. Lan! Oha! Atamadım. Atamadım. What the Oha! Ulan ya şansa bak. Adamlar bal yiyip gelmiş. Bana niye geliyorsanız? Berko bu arada alır topu ileri at. Aa Berko ne yaptın ya? Berko ne yaptın Berko? Abi yaptım hataya bakar mısın ya? Adam kim attı o topu? Ben mi attım yanlışlıkla? Abi iyi oynayanlar geldi ya. Hep bu Berko yüzünden. Ben rütbeme göre oynuyordum. Berko geldi. Berko gelince işler değişti. Hadi top ileri attık en azından da zaman kazandırdık.
Abi <sighs> ya Berko ya. Hep Berko yüzünden ya. Oynayacağın karakterim ben. Of abi. Bekle bekle deliriyor. Baba tek atmaya geliyor, bekle. Çıldırdım bak, bu el net bizde. İzle. Ben de demedim mi? Ben de demedim mi? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım, ne oldu? Bunlar şimdi bir anda hepsi rushlayacak. Baba biliyor çünkü. Artık ezberledim neyin ne olacağını da. Berko'nun rütbesine göre insanlar gelince alamıyoruz şimdi. Berko, Berko, Berko pas, Berko. Berko pas, Berko, Berko, Berko. Allah belanı Berko, ne yaptın? <laughs> Öldüler lan. Of, az şimdi benim hatamdan gol yemeyek şimdi. Heh. Yemedik, yemedik. Yemedik, yemedik, yemedik. Bu neydi abi? Aa! Ya abi niye ben hata yapıyorum çok ya. Boom, hepsi öldü. Gel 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 gel, önünü açacağım. Ha, bir zahmet at. Yani. Oh be. Kazanamıyorduk ya. Son bir el atalım. Bunu kazanalım ve maçı bitirelim bence. Deli gibi kasılıyoruz. Deli gibi adamların içinden geçiyoruz. Bak bak izle şimdi. Öldüler. Kardeş. Hadi bakayım. Abi attım ama attım attım ama attım ama attım mı attım. Anasını satayım, attım ama ya. Abi anasını pebesine. İyi, nice boys. Uf. Güzel tuttum. Güzel tuttum. Çok güzel tuttum. Çok güzel tuttum. Berk alır onu. Abi şu adamlar şu ortaya açması kötü oldu da. Yani yapabilecek bir şey yok.
Hayır hayır hayır. Helal olsun lan, helal olsun lan, helal olsun lan. Arkadaşlar hayır. Ananı satayım ya abi. <sighs> Bomba atacağım zaman niye geldi elime ki? Bir şey diyebilir miyim? Bu arada cidden ben bomba atıyordum. Bir el son, bir el son. Allah belamı vermesin, bomba atarken geldi adam. Bak yalan atıyorsam şerefsizim ki bomba atarken geldi adam. Tam bombayı atıyordum adam. Ya an. Ah, karşı takımda da aynı oyuncu var. Nasıl alayım şimdi ben? Alacağız alacağız, bekle. Şimdi bak. Şimdi ona bir tane vurduk. Bak ona bir tane vurdum. Şimdi siz bu kanattan gitmeye çalışıyorsunuz. Ben sizin şöyle önünüzü kırdım. Eğer. Şimdi o benim önüme açacak. Ben de onun önünü açacağım. Tamam. Aha sıçtık. El Primo gol attı. Of. Allah'ım. Allah'ım. Öldü. Ben senin orada olduğunu biliyorum. Sen kimsin? Kupek. Adamları oynadım. Aa, lan El Primo bizden değil miydi? Ana, ben 2 saattir El Primo bizden sanıyorum. Vallahi diyorum ondan dolayı bir şey yapmadım. Baktım biri peşimden geliyor, dedim ne oluyor lan? As.